Dünyanın Tarım Ekranı Agro TV'ye hoş geldiniz. Tarımda Yenilikçiler programıyla karşınızdayız. Bu bölümümüzün konusu su. Biliyorsunuz ki su tükenebilir bir kaynaktır. Bu kaynağı tarımda başta olmak üzere olabildiğince verimli ve efektif kullanmamız gerekmektedir. Peki biz bunu yeni tarımsal teknolojilerle nasıl başaracağız? Sözü daha fazla uzatmadan konunun uzmanına bırakmak istiyorum sözü. Bugün esular kurucu ortağı Erhan Sandal'la birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Buğra Bey.
Şimdi esular tarımsal anlamda suyun üzerine odaklanmış bir konu. Peki bu fikir nasıl ortaya çıktı?
Aslında bizim esular çıkış hikayemiz biraz uzun. Öğrencilik yıllarımıza kadar dayanıyor diyebilirim. Biz öğrencilik zamanlarında da tarımla ilgili çeşitli projeler, çeşitli fikirler geliyordu. Daha sonra çalışma hayatına başladığımız zaman da 2015'te yoğun olarak tarım alanlarına yönelik teknolojiler üretmeye başladık. Sayaçlar olsun, ön ödemeli sistemler olsun. Burada hem tarım alanlarını yakından gözlemleme fırsatı bulduk, çiftçilerle etkileşime girdik. Çiftçilerin asıl ihtiyacı ne, şu anki ciddi sorun ne, bunları tespit etme fırsatı yakaladık. Sonra kurucu ortağım Fatma ile var, o da eski çalıştığım şirkette tanıştık zaten. Onunla birlikte daha iyi ne yapabiliriz, bunu daha iyi nasıl çözebiliriz diye, nasıl dijitalleştirebiliriz, dijital teknolojileri tarıma nasıl entegre edebiliriz doğrultusunda esular projesini 2019'da başlattık. O günden bugüne de çeşitli teknolojileri geliştirerek, Ar-Ge çalışmaları yaparak hem de müşterilerle, çiftçilerle ürünlerimizi buluşturarak ilerletiyoruz. Dijital tarım, akıllı sulama ve su yönetimi konusunda çözümler sunmaya çalışıyoruz.
O zaman problem ve çözümümüzü kısaca özetler misiniz bize?
Tabii ki. Şimdi tarım alanlarında hani günümüzde birçok sorun var. Özellikle su kaynaklarının azalması, enerji maliyetinin artması, küresel ısınma derken üreticimiz, çiftçimiz birçok problemle uğraşıyor. Burada diğer taraftan baktığımızda da gıdaya olan talep artıyor. Çünkü dünya nüfusu artıyor. Derken artık kısıtlı bir kaynakla tarım alanında daha az kaynak kullanarak daha fazla verim elde etmek gerekiyor. Burada da tarımın çeşitli girdileri var. Bunlardan bir tanesi su, diğeri gübre, enerji gibi uzun bir liste var. Biz de burada ciddi problem olarak gördüğümüz, sürdürülebilirliği sıkıntı olan, giderek de azalan, kuruyan su kaynaklarını daha verimli, daha efektif kullanıp çözüm üretmek üzerine bir proje geliştirdik. Sistemimizde aslında çiftçilerin şu an en sık yaşadığı suyun yönetilmesi, parçalı sulama gibi problemleri çözecek, daha iyi su yönetimi sağlayacak bir altyapı geliştirdik. Çözümümüz de genelde tarım alanlarında kablolama ve enerji ihtiyacı olmadan çok noktadan sulama, izleme ve su yönetimi sağlayan bir proje üzerinde çalıştık diyebilirim.
Peki bu proje üzerinde çalışan bir şirket olarak tarımda su kullanımının dününü, bugününü ve yarını nasıl görüyorsunuz?
Hı hı.
Şimdi tarımda su kullanımı, yani sulu tarım dediğimiz şey aslında eskiden çok yapılmayan, giderek günümüzde daha da artan bir nokta. Verimli üretmek için sulamak gerekiyor. Bir de iklimin ve koşulların giderek ağırlaşması, yağış rejiminin değişmesiyle birlikte artık birçok sulanmayan bitkiyi de sulamak gerekiyor. Yani tarımsal sulama giderek önemli bir hal almış durumda. Bir de klasik sulama dediğimiz işte salma sulama, levha sulama gibi suyun bol kullanıldığı, toprağı bir defada sulandıran sistemler de artık o sulama ihtiyacını karşılayamıyor. Hızlı buharlaşma, havaların çok sıcak olmasına sebebiyle. Burada çiftçiler ağırlıklı olarak damla sulama çözümlerine yönelmiş durumda. Ciddi oranda da artıyor damla sulama kullanımı, yaygınlaşıyor. İşte biz de burada bu sulama sürecindeki damla sulamanın daha iyi yönetilmesi, aynı bir salma sulama gibi suyun açılıp kullanılamaması gibi durumları ortadan kaldırmaya çalışıyoruz ki bunlar da ihtiyaç oluyor. Yani gidiyorsunuz mesela bir çiftçinin su kaynağı var, kuyudan su çekiyor, pompayı çalıştırıyor. Çalıştırdıktan sonra 4 saat suladıktan sonra kapatması gerekiyor. Ama bu tarım alanına git, geri gel, geri git gibi birçok sorun yaşatıyor. İşte bu noktada da yine modern sulama sistemlerle birlikte akıllı sistemler de ihtiyaç haline geliyor tarımsal sulamanın bu tarihçesinde.
Zaten bazen çiftçilerimizin sadece tek bir tarlası da olmuyor. 3-4 farklı tarlanın sulamasını kontrol etmesi gereken durumlar yaşanıyor.
Hı hı.
Peki çiftçilerimize sunduğunuz bu hizmetin teknolojisini biraz konuşalım. Hem ekranlarımızda görüyoruz hem stüdyomuza da kadar getirdiniz.
Evet.
Bu sistem nasıl çalışıyor ve bunun detayları nelerdir acaba?
Hı hı. Tabii ki. Şimdi biz projeyi geliştirirken birçok noktaya odaklandık. Bir tanesi sade, basit ve anlaşılabilir olmasıydı. Çünkü tarım alanında çalışıyorsunuz, büyük araziler, altyapı yok, elektrik yok, internet kısıtlı, işte enerji kaynaklarına ulaşmak zor durumda olan bölgelerde, bir de yoğun kış mevsiminde, çamurda vesaire gibi böyle zorlu koşullarda çalıştığı için biz oraya uygun en optimal çözümü sunmaya çalıştık. Burada dedik ki gereksiz her şeyi atacağız. Tamamen pille çalışan vana kontrol cihazlarımız, sensörlerimiz ve haberleşme altyapımız olacak. Biz arazide istenilen noktaya kolayca vanaları yerleştireceğiz, sensörleri yerleştireceğiz ve çalıştıracağız. Bu temel prensip üzerinde bir çözüm geliştirdik. Genelde çözümümüz şu şekilde çalışıyor. Biz tarım alanında ağırlıklı olarak pompa sistemleri üzerinde çalışıyoruz şu anda. Pompa sisteminin yanına bir merkez istasyonumuzu kuruyoruz. Bu pompayı, invertörü, oradaki basınç, filtre giriş basıncı, çıkış basıncı, su sayacını okuyan, dijitalleştiren bir cihaz. Daha sonra da arazide çeşitli noktalara parçalı şekilde vanalar yerleştiriyoruz. Havuz varsa havuz seviye sensörü yerleştiriyoruz. Toprağın nemini ölçüyoruz. Burada bir altyapı kuruyoruz ve hiç kablolama çekmeden vanalarda, sensörlerde enerji, güneş paneli ihtiyacı olmadan kurulumu yapıyoruz.
Ardından çiftçi sulamayı başlatmak için sadece bir basit vana aç düğmesine basıyor. Mobil ve web uygulamamız üzerinden sulama gerçekleşiyor. Aslında biz çok basit bir şekilde hızlı uygulanabilir, tarım alanlarına uygun bir çözüm sunmuş oluyoruz. Bu sayede tarımdaki sulama sürecini kolaylaştırıyor ve dijitalleştiriyoruz.
Aslında karmaşık bir sistemi daha basit bir hale getirerek daha anlaşılır kılmışsınız. Hatta şöyle de söylemek istiyorum. Seralarda bazen oda dolusu sulama sistemleriyle alakalı sistem görüyorduk. Sanırım artık onlar küçülecek ve artık neredeyse bir cep boyutunda bile diyebileceğimiz kadar küçüleceğini öngörüyorsunuz galiba.
Tabii tabii, aynen. Yani giderek sistemler bu IoT'nin pilli çözümlerin yaygınlaşması, daha iyi çalışmasıyla birlikte kolaylaşıyor, basitleşiyor. Ki böyle olması gerekiyor. Teknoloji biliyorsunuz karmaşık olarak ortaya çıkıyor. Doğası gereği giderek küçülüyor, basitleşiyor, kolaylaşıyor. Seralarda da aynı durum geçerli. Hatta bizim çözümlerimizi bazı hani sera kullanıcıları, bazı bayiler talep ediyor. Genelde istedikleri işte kaplama çekmeyeyim, seraları daha kolay şekilde yönetebileyim, daha bir araya toplamadan, sizin dediğiniz o aslında, vanaları, sistemleri hepsini bir araya toplamaya çalışıyoruz ki bir otomasyon, bir kontrol sağlayalım. Ama buna gerek yok. İşte vanalar bir yerde, sensörler bir yerde, hepsini ayrık parçalı şekilde yapabiliyorsunuz. Bu hem altyapıyı kolaylaştırıyor, ek boru maliyeti, kablo maliyeti çıkartmıyor. Hem de daha kullanılabilir, daha anlaşılabilir bir çözüm sağlamış oluyor.
Peki bu teknolojinin enerjisini pilden aldığımızı söylemiştik. Bu pili bizim sürekli değiştirme ihtiyacımız olacak mı?
Şimdi biz hem Ar-Ge ekibimiz olarak hem kurucuları olarak pilli sistemler geliştirme konusunda oldukça tecrübeliyiz. Zaten şu anda birçok rakipten, sahadaki birçok uygulamadan ayrışıyoruz. Genelde sahada 6 ay gibi böyle kısa ömürlü pil süreleri sunuluyor. Biz ise minimum 2 yıl gidecek bir pil çalışması gerçekleştirdik. Bu uygun şartlarda, uygun şekilde kullanılması durumunda 5 yıla kadar gidebiliyor. Özellikle biz vanalarda, sensörlerde bu süreyi 5 yıl tutmaya çalışıyoruz. Hatta yeni geliştirdiğimiz çözümlerle birlikte 15 saniye içerisinde sahadaki kablosuz bir vanayı açabiliyoruz. Bununla birlikte 5 yıl gibi uzun bir pil ömrü sunuyoruz. Bu da ne sağlıyor? Şimdi çiftçi sulama sezonuna başladı. Bir kere kuruyor sistemini. Daha sonra herhangi bir bakım çalışması yapmadan, sezon içerisinde herhangi bir farklı bir şey üzerinde yoğunlaşmadan bir yıl boyunca en azından verimli şekilde çözümü uygulayabiliyor. Sezon sonunda bir genel bakım yaptıktan sonra yine ertesi yıllar sistemler hazır hale gelebiliyor.
Peki benim bir tarlam var. Ben bu tarlada bu teknoloji kullanmam için ne gibi bir altyapısal desteklere ihtiyacım var?
Hı hı. Şimdi bizim sistemi sahaya uygulamak oldukça kolay, pratik, hızlı şekilde kurabiliyoruz. Burada gereklilik şu oluyor genelde.
En uyumlu olduğum sistemler damla sulama sistemi dediğimiz kurulum sistemler. Eğer sizin halihazırda pompanız, filtre sisteminiz, damla sulama tertibatınız düzenliyse, her şeyi yaptıysanız bizim sistemi hızlıca kurabiliyoruz. Ek bir gereklilik olmuyor. Çünkü enerjiye ihtiyacımız yok, farklı bir kaynağa ihtiyacımız yok. Eğer pompanız elektrikle çalışıyorsa hemen merkez istasyonu yanına koyup ondan enerji alabiliyoruz. Eğer güneş paneli varsa yine merkez istasyon noktasına bir küçük güneş paneli yerleştirdikten sonra kurulumun büyük bir kısmı bitiyor. Gerisi zaten araziye sensörleri, vanaları uygun şekilde dağıtmak oluyor.
Peki süper çiftçilerimiz sizin teknolojini kullanırsa somut anlamda örnek vererek açıklayabilirsiniz. Ne gibi katkılara sağlamış oluyor?
Şimdi süper çiftçiler zaten böyle bir koşturma içerisinde birçok şeyi iyi yapmaya çalışıyor. İşte vanaları, sulama zamanları, her şeyin iyi olması, gübrenin uygun verilmesi gibi birçok şeyi böyle deftere vesaire yazarak iyi şekilde uygulamaya çalışıyorlar. Şimdi bizim çözüm aslında onlar için çok uygun. Yani şunu yapıyor bizim sistem sayesinde. O defterde tuttuğu tüm zamanlamaları, tüm ayarlamaları, vana açma kapama, pompa kontrol, su aktı mı, yeterli gübre verdim mi gibi bütün sorunsalları atıyor. Çünkü bizim mobil uygulamamız, web uygulamamız üzerinden yaptığı her adımı diyor ki ben işte birinci vanamı, şeftalimi, işte 10 dönümlük alanımı bir saat boyunca 150 litre suyla sulamak istiyorum diyor. Bunu basitçe bir vana aç düğmesine tıklayıp gerçekleştiriyor. Sonucunda da bir gün, bir hafta sonra baktığı zaman evet ben burayı bu kadar sulamışım, gübre de vermişim diyebiliyor. Yani biz onlara tam ihtiyaç duydukları iyi bir araç sunmuş oluyoruz.
Bu aldıkları kararlar sayesinde de daha doğru kararlar, daha doğru neticeler de almış olacaklar.
Tabii yani büyük bir koşturma içinde yaptıkları süreçleri çok daha efektif, çok daha hızlı, işleri rahat şekilde gerçekleştirebiliyorlar.
Peki çiftçilerimiz buna bir maliyet harcayacaklar. Bu maliyeti nasıl amorti edecekler? Ne kadar sürede amorti edecekler?
Hı. Şimdi biz çözümümüz itibariyle aslında odaklandığımız ana noktalardan bir tanesi enerji. Çünkü tarımsal sulama dediğimiz süreçte ciddi bir enerji kullanımı var. Hatta bu oran Türkiye'de %18'ler civarında. Yani milli enerji tüketimimizin %18'ini tarımsal sulama için harcıyoruz. Özellikle iyi üretim yapmak, sulu tarım gerçekleştiren çiftçiler de şu an ya pompayla suyu damla sulamayla akıtmaları ya da güneş paneli gibi sistemler kurmaları gerekiyor. Biz çözüm araziye uyguladığımız zaman burada yaptığımız en temel ilk faydamız direkt enerji optimizasyonu yapıyoruz. Bunu nasıl gerçekleştiriyoruz? Bir gece sulaması yapıyoruz çiftçilerimize. Gece sulamasına tarımsal sulama daha uygun. Daha az buharlaşma oluyor, daha az suyla daha fazla alan sulayabiliyorlar. Yine süreç içerisinde patlamalar, kayıplar, kaçaklar, sızıntılar gibi durumları tespit ediyoruz.
Filtrenin tıkanması.
Filtrenin tıkanması, pompanın arızalanması, pompanın performans kaybı gibi süreçleri tespit ettiğimiz için çiftçi sulamayı başlattı, gitti evine. Ertesi gün geldi, bir sürprizle karşılaşmıyor. Bölge yeterince sulanıyor. Tüm bunları koyduğumuz zaman çiftçiye enerji anlamında çok ciddi bir fayda sunmuş oluyoruz. Diğer taraftan siz süreci uygun hale getirirseniz, bitkiyi iyi sularsanız bitki kaybının önüne geçmiş oluyorsunuz. Bu da çok ciddi sorun oluyor. Bazen Çiftçi sulamayı yaptım diye düşünüyor. 3 gün sonra arazisine bir gidiyor. Arazinin birçok kısmı sulanmamış.
Evet.
Yeterli basınç verememiş. İşte pompasında sorun varmış, anlayamamış bunu. Bunlar önüne geçiyoruz bitki kaybının. Diğer durumda da iyi suladınız zaten. Bitki suyunu vesaire iyi aldı. Bununla da ilgili farklı toprak nem sensörü gibi sensörler koyuyoruz. Onunla birlikte bitkisel verim artışı da sağlayabiliyoruz.
Bu konuya şöyle bir örnek vermek istiyorum. Biz de kendi bahçemizde sulama yaparken bir gün babam bana suyu kapat demiş ve ben onu unutmuşum. Ve bu bizim su pompamız sabaha kadar çalışmış. Çalışa çalışa ısınmış. Isındığı için de sigortamız patlamış. Pompayı yakmaktan ucuz yırtmışız. Dolayısıyla bu gibi sorunların aslında otokontrolle önüne geçmiş de olacağız. Dolayısıyla çiftçilerimiz bu tarz maliyetlerin altında kalmayacaklar. Bu maliyetler oluşmadan soruna çözüm, uzaktan bir yönetimle soruna çözüm getirmiş olacaklar diye de söyleyebiliriz.
Evet, doğru. Aynen.
O zaman peki ben bu teknolojiyi satın almak istiyorum. Bu konuda hibe, kredilendirme ya da bunun farklı bir yöntemimiz var mı?
Hı hı. Aslında var. Bununla ilgili geçen yıl çok güzel bir gelişme oldu. Tarım Orman Bakanlığı normalde plastik sistemler, boru, damla sulama sistemleri özellikle hatta güneş sistemlerini hibe kapsamında %50 hibe sağlıyordu. İşte bizim görüşmelerimiz neticesinde yine onların bu konuda yaptıkları kendi çalışmalarıyla birlikte akıllı sulama ve su yönetim çözümleri ki bizim hemen hemen tüm ürünlerimizi kapsıyor. Bunlar da hibe kapsamına girdi. Yani diğer tarafta yine sıfır faizli kredi noktasında biz de araştırmalar, böyle çeşitli çalışmalar, tanıtım faaliyetleri yapıyoruz. Orada da yine gireceğini düşünüyoruz. Hem KDV indirimleri hem farklı teşvikler. Çünkü çok önemli. Çiftçinin sadece damla sulama çözümünü alıp araziye kurması yetmiyor. Bunu iyi şekilde yönetmesi gerekiyor ki o istenilen, ümit edilen, herkesin ihtiyaç duyduğu daha verimli sulamayı sağlayabilelim. O yüzden kritik, daha güzel gelişmeler olacak diye düşünüyoruz ilerleyen aşamada.
O zaman en basit anlamda şunu sormak istiyorum size. Çiftçilerimiz o tarladan o tarlaya, o tarladan koşuşturma içerisinde bir hareket sürecinde oluyorlar sezon içerisinde. Hatta bazen 30 kilometre, 20 kilometre sadece bir tarlayı suyu açma kapatmaya gittiklerinde ben şahit oldum. Biz bu konuya bu teknoloji sayesinde net bir çözüm getirdiğimizi söyleyebilir miyiz?
Aslında söyleyebiliriz. Bunu bir örnekle de anlatabilirim. Bizim Osmaniye'de bir çiftçimiz var. İlk çiftçilerimizden, sistemimizi kullananlardan. Şimdi bizim çözümdeki amacımız zaten bu sulama sürecini ve artı gübreleme sürecini olabildiğince çiftçini çok sorun yaratmadan halledebilmek ve gece sulaması yaptırmak. Bizim çiftçimiz otomatik ayarları yapmış sistemde. 400 dönümlük bir alan suluyor. 13'e yakın vanası var. Sonra ben uzun bir süre konuşmadık böyle birkaç ay, 4-5 ay. Sonra ben arada girip bakıyorum her şey yolunda sistemde. Sonra bir baktım otomatik görevler tanımlamış, her şeyi ayarlamış. Gece sulama her şey otomatik olarak çalışıyor. Sistem çalışıyor. Çiftçi uyumasına devam ediyor. Yani çiftçinin gönlü bizim sistemi kullandığı zaman genelde rahat. Yani diyor ki evet ben bu sistemi kurdum, uyuyacağım.
Araziyi her şeyim yolunda düzgün şekilde sulayacak. Zaten bir problem olursa da vanamı kapatacak, pompamı kapatacak, bana uyarı gönderecek. Sabah uyandığımda bakarım, bir sıkıntı varsa devam ederim diyor. Yani o konuda işleri oldukça rahat oluyor genelde.
Peki şunu yapabiliyor muyduk? Ben programı 8 saat sulamaya ayarlayıp 8 saat sonra kendi otomatik kapatıyor muydu program?
Tabii tabii. Bizimki tam hem otomatik senaryolarımız var, hem çiftçi otomatik şekilde ayarlayabiliyor. Giriyorsunuz, diyorsunuz ki örneğin bu vanayı aç 4 saat sula, arkasına diğer vanayı aç 5 saat sula ya da şu gün şu saatlerde tekrarla ya da diyorsunuz mesela 15 ton su harcayacağım, 15 tonu bu araziye, benim su kaynağım yetmiyor tek seferde sulamaya, 10 parça halinde tek tek 5'er ton ya da 2'şer ton akıtarak sula gibi birçok senaryo söyleyebiliyorsunuz. O otomatik olarak o işlemi gerçekleştiriyor.
Peki şu anda kaç çiftçimiz kullanıyor aşağı yukarı?
Şu an bizim sistemi 20'ye yakın çiftçi aktif olarak kullanıyor. Diğer tarafta yine farklı kullanıcı şeylerimiz de var. Biz sadece çiftçiler değil, üreticiler de, özellikle tarımda biliyorsunuz üretiyorsunuz. Ürettikten sonra salça fabrikaları gibi işleyen kurumlar, fabrikalar var. Orada da yoğun su kullanımı var. O tarz endüstriyel tesislere yönelik de çözümlerimizle o tarz üreticilerimizle destek sağlıyoruz. Su optimizasyonu, suyun daha iyi kullanılması, yer altından suyun çıkarılması noktasında o tarz müşterilerimiz de var.
O zaman 2019 yılında başlayan bu süreçle beraber birçok çiftçimizin derdine derman olma yolunda ilerliyorsunuz. Ve son gündem olarak da fon bulucu sistemi üzerinden bir fonlamaya gittiniz. Hem maddi hem de manevi bir destek aldınız. Bu desteği çiftçilerimize yönelik nasıl kullanacaksınız?
Şimdi bizim Esular'la birlikte bir hayalimiz vardı. Hani bu arada logomuzda da var. Bu tarz çözümleri geliştirmek çok zordur. Çünkü hem teknolojiyi geliştireceksiniz, hem sahada uygulayacaksınız, hem çiftçi bunu kabullenecek, hem de iyi çalışacak. Yani beklenti bu. Şimdi logomuza da biraz dağ keçisini koyduk. Öyle her şeyi kolaymış gibi yapan inatçı bir şey gibi. Biz de çok zor bir çözümü çok kolaymış gibi yapmaya ve bunu oldukça da çiftçilerimize minimum sıkıntı çıkartarak maksimum fayda sağlayacak şekilde sunmaya çalışıyoruz. İşte burada bir aşamamız vardı. Büyümek istiyoruz. Daha çok çiftçiye ulaştırmak istiyoruz. Ürünlerimizi tanıtmak isteme noktasında genel kitlesinin de böyle tarıma yakın kişilerin oluşturduğu fon bulucu üzerinden bir kitle fonlamaya çıktık. Burada 1600'e yakın yatırımcımız oldu. Bununla beraber hem ürünlerimizi geliştireceğiz. Bundan ziyade daha fazla çiftçimize bu çözümleri ulaştırma noktasında çeşitli faaliyetler gerçekleştireceğiz. Bu sayede öncelikli olarak Türkiye pazarında iyi bir konuma gelmek istiyoruz. Diğer taraftan da ürünlerimizi yurt dışı pazarına çıkartıp bu ülkeden böyle güzel çözümler üreten bir startup girişim haline gelmek bu fonlama ve sonraki aşamalarda en büyük hedefimiz.
Harika. Gerçekten tüylerimizi diken diken bir yayın oldu. Hatta süremizin sonuna geldi uyarısını alıyorum ben. Nasıl geçti anlamadım. Son sorumla o zaman programımızı taçlandırarak kapatalım.
Tarım sektöründeki tüm paydaşları düşünecek olursanız sizce 5 yıl içerisinde tarımda en çok hangi anahtar kelimeler kullanılacak?
Ya tarım çok hızlı gelişiyor. Çünkü tarıma olan ihtiyaç artıyor ve tarımı yapmak çok zorlaşıyor. Şimdi bir defa bizim yaptığımız gibi dijital teknolojiler tarımın içerisine yerleşecek. Yani yakın bir tarihte dijital olmayan bir tarım olmayacak gibi. Yani dijitalleşmeyi çok duyacağız. Diğer taraftan otonom sistemleri çok fazla hayatımıza girmesini göreceğiz. Zaten dronlar artık işin içerisine girdi. Neredeyse otomatik çalışıyor birileri kontrol etse de. Bu diğer alandaki traktörlerden tutun ekme biçmeye kadar yaygınlaşacak. Yani ben dijitalleşme, otonom ve daha öngörülebilir üretim diyebilirim ve sürdürülebilirlik de bunlardan bir tanesi.
Harika. Çok teşekkür ediyoruz değerli bilgileri bize aktardığınız için. Yolunuz açık olsun. Başarılarınız daimi olsun inşallah.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Davetiniz için de özellikle teşekkürler programa.
Değerli süper çiftçilerimiz, Tarımda Yenilikçiler programının bu bölümünün sonuna geldik. Tükenebilir en büyük kaynağımız olan suyu ve nasıl verimli kullanacağımızı konuşmaya çalıştık. Yerli ve milli bir teknolojimizi sizlere tanıttık. Umarım faydalı bilgiler olmuştur sizler için de. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki bölümde buluşmak üzere. Hoşça kalınız.